Bunlar e, vakıf olarak cami ve mescide çevrilir.
Çevrilmiş.
Bunlar kişiler tarafından yapılır.
Paşalar.
Ondan sonra evet ve e, İstanbul'daki bu manastır, kilise kalıntılar, hatta harap olanları, bir iki duvarı kalmış olanları dahi peyderpey çevrilmiştir. Fakat Fatih devrinde yalnız ilk ihtiyaçlar için Ayasofya tabii bir prensip olarak camiye çevrilmiş. Ondan sonra diğer kilise ve manastırlardan ancak üç tanesi, e, bir tanesi tekke olarak Kalenderi dervişlerine, bir tanesi imaret yapılıncaya kadar eski imaret camii olarak sonra mevcuttur.
Evet.
İmaretten kastedilen ama aşhane değildir. Ondan sonra ayende ve revenderin şey yaptığı e, yerlerdir, barındığı yerler.
Evet. Giden gelen yolcuların, evet.
Ondan sonra bir de e, ilk medrese olarak da Zeyrek Kilise Camii dediğimiz bugün orasındaki e, şey manastır e, medreseye çevrilmiştir. Ondan sonra efendim Pantokrator Manastırı.
Pantokrator'u diyorsun. Pantak, Pantokrator, evet.
O en büyük manastırlardan biri. Ondan sonra e, daha çok şey devrinde, e, ikinci Bayezid zamanında kiliseler camiye çevrilmeye başlamıştır. İleri gelenler çoğu işte e, bir kiliseyi camiye çevirmişlerdir kendi vakıfları olarak. Ondan sonra işte Fenari İsa Camii, Şeyhülislam ailesinden Fenarizade Alaaddin Efendi tarafından şeye çevrilmiştir, camiye çevrilmiştir. Ondan sonra Bodrum Camii Mesih Paşa tarafından camiye çevrilmiştir falan, böyle gider. Ve bunların kronolojisi en son dördüncü Murat zamanına kadar gelir. dördüncü Murat zamanında dahi son kalmış olan e, kiliselerden e, iki tanesi, e, biri Kemankeş Mustafa Paşa tarafından, biri ismini hatırlayamadığım birisi tarafından e, cami yapılmıştır. Hatta biri hala da camidir, Kefeli Camii adı altında. E, ötekisi ise Kemankeş Mustafa Paşa'nın çevirdiği ise Odalar Camii'ydi. Fakat bugün gecekondular tarafından yutulmuş vaziyette de bulamazsınız izini. Onun üzerine e, böylece e, birçoğu camiye çevrilmiştir. Çevrilmeyen birkaç tanesi var. Bir tanesi e, e, şeyde Rumların elinde kalmıştır. Muhliyotissa Manastırı Kilisesi. O e, şeydedir, Fener'in üstünde. Ondan sonra hala da Rumlar tarafından kullanılır. Bir tanesi Ermenilere verilmiştir. Ondan sonra o e, Ermeniler o binayı Peribleptos Manastırı, o e, kullanılmış fakat sonra birçok yangınlarda harap olmuş. Sonra bin sekiz yüz seksenlerde filan Ermeniler onun yerinde yıkarak tamamen bütün e, araziyi temizleyerek yepyeni bir şey yapmışlardır. Kilise inşa etmişlerdir. Bugün e, şey dediğimiz Sulu Manastır dediğimiz yerdir bu şey kilisesi, Ermeni kilisesi. Onun üzerine e, Aşağı yukarı bize yani intikal etmiş olan harap veya kullanılır durumda kırk kadar işte kilise, manastır kalıntısı falan var. Bunlardan bugün yirmi beş kadarı, bir kısmı hala cami olarak duruyor. Bir kısmını yıktık, kaldırdık ortadan. Mesela Sekbanbaşı Mescidi vardı. Atatürk Bulvarı'nın kenarında, Gazanfer Ağa Medresesi'nin biraz aşağı tarafında. O aslında cadde üzerinde falan değildi. Ondan sonra yanıktı. Bir vefa yangınında yanmıştı. Onu mesela yıkıp kaldırdık. Yerine de bir tane o büyük işte hanlar var ya orada sırayla.
Evet.
Onlardan biri yapıldı. Ondan sonra bazıları büyük bin sekiz yüz doksan dört depreminde yıkılmıştır veya yangınlarda yanmıştır. Ee, öyle o vaziyette kalmıştır. Mesela Cerrahpaşa Hastanesi'nin köşesinde İsa Kapısı veya İbrahim Paşa e, Mescidi ve medresesi vardır. Sinan'ın şeysi. O da mesela bir tek iki duvarı kalmış durumdadır. Yalnız onun restore ediliyor diye bir şey duydum ama ne yapılıyor bilmiyorum. Ondan sonra e, bir tanesi Sinan Paşa Mescidi vardır ki Kızıl Mescit denmiştir ona. E, şeyde e, Fener'e doğru e, şeyin o kıyı Haliç yolunun kenarında o e, evler tarafından üzerinde falan inşaat yapılmış, tamamen kaybolmuş vaziyettedir.
Evet.
Ondan sonra bugün bulmak çok zordur. Bazıları da yıkılıp ortadan kalkmıştır. Mesela Şeyh Murat Mescidi bir kilisedir aslında ama bugün yok. Ondan sonra
O hangisi efendim? O iki tane galiba.
efendim
Hangisini diyorsunuz? Şeyh Murat Mescidi.
Şeyh Murat bu şeyde e, gene bu Haliç'ten yukarıya çıkan yamaçta olan bir kilise. Ondan sonra sonra şey olmuş, e, cami olmuş, yanmış.
Evet.
Ondan sonra bir Kaptan Paşa onu evet, tekkeye çevirmiş.
Evet.
Şeyh Murat adını da zaten tekkeler genellikle son şeyhlerinin falan isminden doğru alıyor.
Evet.
Ondan sonra bunu şey oldu, e, bir bunun e, Rum Paspatis'in kitabında bunun bir gravürü vardı. Ondan sonra sonra her yerde bu kullanılıyordu filan. Ben bunun fotoğrafını buldum. Ondan sonra bin sekiz yüz altmış şey bin dokuz yüz altmış yedide bir tane makale yazdım. Şeyh Murat Mescidi diye. Ve orada bu fotoğrafı yayınladım. Hatta o zaman bende asistan olarak çalışan bir mimar vardı. O fotoğrafa göre de şeysini yaptık. Tahmini planını e, çizmiştik. Ben yayınladım bunu. Ondan sonra bundan işte bir on sene önce veyahut da biraz daha fazla belki önce bir İngiliz o fotoğrafın bir eşini bulmuş Atina'da. Ondan sonra büyük keşif diye <laughs> ondan sonra Annual of British School of Athens'te ondan sonra bunu yayınladı.
Ondan sonra vallahi birisi sonra söylemiş bizim talebelerden biri. Ya demiş hoca bunu bin sekiz yüz, bin dokuz yüz altmış yedide yayınladı ya. Ondan sonra ah demiş adam, şaşırmış kalmış. Akıl hocası da şeymiş, meşhur Profesör Mango.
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 Ondan sonra aa yayınla bu keşif demiş filan.
Hocam Profesör Mango nasıldır?
E, İstanbul Rumudur. Fakat Türkçe konuşmaz katiyen. Ondan sonra büyük böyle işte bir ağzında pipo ile falan kendisine e, bütün zaten yabancı dilleri falan şeyle konuşur.
Evet.
İngilizce şöyle ağzını çarpıtarak falan. Öyle bir şeydir. Bizde de Mango cenapları
Andrew Mango.
Hayır.
diye epey, epeyce bir saygı da görür.
Kiril Mango. Kiril Mango, Bizantolog olan.
Ha Kiril Mango, ha Kiril Mango.
Efendim?
Bizde epey saygı görüyor dediniz, evet.
Evet. Ondan sonra öyle işte. Bilmiyorum Ayasofya başka bir şey istiyor musunuz? Ondan sonra yalnız
Hocamı yorduk.
Çok yok.
hazin bir şeydir. Ee, operatör Cemil Paşa biliyorsunuz.
Cemil Topuzlu.
Caddeye de ismini verdiler. Topuzlu Caddesi diye bir cadde onun adını taşır. Ondan sonra bu zatın İstanbul'un güzelleşmesi için bir takım projeleri ve şeyleri vardır, planları. O arada der ki efendim Ayasofya'nın dış mimarisini bütün haşmetiyle göstermek için etrafındaki parazit binaları yıkmaktı. Onlar için de mesela bu padişah türbelerini kaldırmak gerekir der. İşte buradan anlayın bizim e, anlayışımızı.
Hocam siz kurullardan niye istifa ettiniz?
E, efendim söyledim, iki maddedir. Birinci madde e, bilgime, tecrübeme ve sağduyuma aykırı kararlar alınmak istendiğinden, ikinci maddede gözlerim de artık zayıflamış olduğundan ondan sonra her kararı da imzalamayacağım için ondan sonra ben bu kuruldan istifa ettim dedim. Etmek istiyorum demedim. Ettim dedim. Ondan sonra ben çünkü elli sekiz yılında e, serbest seçimle kurula girmiştim. Tam kırkıncı senenin doksan sekizden doksan dokuza geçen yılbaşı günü bu şeyi e, dilekçeyi yazdım. Masanın üzerine koydum. Hadi beyler hepinize selamlarım, iyi başarılar dedim. Ellerle sıktım, ayrıldım.
Kalın diyen olmadı mı?
Efendim?
Kalın hocam ne yapıyorsunuz falan.
Hiç, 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 hiç. Hepsi gayet memnun oldular. Ondan sonra e, onları da bu kadar sevindirmekten de ben de memnun oldum.
<laughs> Bir hayır yapmış oldum.
Ondan sonra evet. Ondan sonra ben çünkü şeye taraftar değildim. E, fazla piyasa mimarlığı yapan kişilerin de kurulda üye olmasına. Halbuki mesela kültür müsteşarlığı bilakis aksini düşünüyordu.
Evet.
Yalnız mimarlar olmalıdır burada diyordu.
Allah Allah.
Evet. Halbuki o çok tehlikeli bir şeydi. Mimarlık, her mimar bürosu var veyahut mimar.
Mimarlar hepsinin bürosu var. Hepsi kendi binasını yapmak ister ya.
İşte ben onun için